Bir yokmuş. İçin zamanda, karpuz zamanda. Bir küçük tavuk varmış. Vay vay demiş ama annesi de küsmüş onunla. Annesi gelmeden sonra annesi denize gelmiş. Kızısı da hemen uyumuş. Sonra da hemen gitmiş. Annesi de sonra her tarafta gözükmüyor. Sonra da hemen kız da hemen her tarafta gözükmüyor. Çocuk da çocuğu da kaçırmışlar. Sonra da bu masalları. Annesi de sonra masalı anlattı. Sonra da bu masalı. Kızlar çok öğrenmiş. Kız da hemen öğrenmiş. Çok güzel demiş. Kız da hemen bu şarkıları kim söylüyor? Anne söylüyor. Şimdi masalları birbirine karıştıracağız. Şimdi de kitap okurken anneni çekeyim. Anneni ben yaptım kızım. Kız yaptı ama şimdi üzüldü kız da. Bu masalları. Şimdi bu şamal çoktan çoktan uyandı. Uyandı. Bu ya çok güzel bir şey. Bu masallar
Mehtap, ne yapıyorsun?
Bir şarkısını söyleyen bir canavar var. Canavarlar sonradan oyuncaklar oynuyor. Canavar gelmiş, çok üzülmüş. Canavar hemen dönmüş. Sonra da gelmiş gelmiş üzülmüş. Sonra da hemen gelmiş gelmiş. Sonra da hemen bitti.
Masalımız bitti.
Bitti ya.
Söyle masalımız sınırlı.
Açılmış öyle. Bitti. Bitti.